Çok ince bir şey var. Oraya girerse.
Size bir fikir versem.
Buyur, buyur, dinleyelim.
Şu karga burunla bunu tutsanız karga burnu ucuyla.
Açığız fikirlere. Karga burnu bu arkadakini tutmaya yetmez. Öndekini tutabilir de.
Gelmiyor.
Bülent zaten kolay gelmez. Uğraştıracak bu.
Yok, kayıyor. Sıkıntı orada.
He, yani o öyle birdenbire gelmez hocam.
Kayıyor. Kayıyor.
Öbürüyle tut en iyisi.
Vidalı değil.
Bunun
Perçin.
Perçin.
Arkada açılır.
Ucu sivri, vurduğun zaman ucunu açıyor.
şunun dişleri var ya. Onu ondan tut.
Dişliyse o daha iyi tutar.
Bu parmağa fazla gelme abi istersen. Az daha öne gel. Heh. Bir defa da olmaz abi. Bir defa da olmaz.
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Ben aşağıyı sağlam tutuyorum, sen merak etme. Tamam mı? Heh.
Dur abi.
Az bir şey aralansa çabuk çabuk çeker de.
İsim Dilek miydi?
Evet.
Heh. Dilek Hanım, bundan sonra duayı inşallah işe giderken okuyacaksın.
Evet.
Daha bir şey olduktan sonra
Hep okuyorum da artık ama <laughs> ben artık ne yapacağım bilmiyorum da.
olur, olur. İş, abi kımıldadı ha.
Az kaldı.
Heh, kımıldadı.
Yer değiştirebiliriz.
Yer değişebiliriz he. Sorun değil. Çok güzel. Bayağı açıldı. Bayağı açıldı.
Yani keskin girmez değil mi hocam?
Hiç
Az bir şey aşağı doğru şöyle.
Böyle mi?
Az kaldı ya.
Acımıyor değil mi?
Ya, uyuşmuş zaten.
İyi.
Perçin atmış ya.
Yukarı aşağı oynatabilirsin.
Tam açılmamıştır ama.
Açılmak üzere.
Çıktı.
Vallahi mı? Ay.
Geçmiş olsun.
Bir şey yok değil mi parmağıma?
Şimdi
O düğmeyi sana
Eskisinden daha iyi oldu.
tekrar röntgeni çekilecek.
verek.
Yani dua
Dikişe bile gerek yok.
Tetanoz aşın var mı?
yok. Ya 2 sene olmuş.
Direkt.